Öğrenciler arasında yaşanan çatışma durumları ve akran zorbalığı sınıf içerisinde dersin etkili bir şekilde işlenmesini engellemekte ve verimliliği düşürmektedir. Bu durum kapsayıcı ve mutlu okul iklimlerine olumsuz etkide bulunmaktadır. Sağlıklı okul iklimini bozan bu durumlara karşı duyarlılığın ve farkındalığın artırılmasına ihtiyaç duymaktadır. Polonya, Türkiye, Yunanistan, Romanya ve Sırbistan olmak üzere 5 farklı ülkede okullar konsorsiyum çatısı altında birleştirildi. İyi uygulama değişimleri, kazanım paylaşımları ve etkinliklerimiz ile birlikte oluşturulan projelerimiz akran zorbalığı 5 farklılığı üzerine yoğunlaşıldı. Bunlar fiziksel zorbalık, sözel zorbalık, sözel olmayan zorbalık, siber zorbalık ve sosyal dışlanma. Projedeki başlıca hedeflerimiz: çatışma yöntemini ve akran zorbalığı hakkında farkındalık oluşturmak, kapsayıcı ve mutlu olma atmosferini geliştirmek, akran dostluğunu yaygınlaştırmak. Proje sonunda elde etmek istediğimiz somut çıktılar: siber zorbalığa karşı kitapçık oluşturma, sözel olmayan zorbalık türlerini tamamlayan broşür hazırlama, sosyal dışlanmanın zararlarını anlattığı sergi.